Bazen insanlar çok acımasız olabiliyor. Bu kız kocasının gözü önünde tecavüze uğradı. Ardından tüm ailesi öldürüldü ama o hayatta kaldı ve intikamını alacak. Sonuna kadar mutlaka izleyin. bin sekiz yüz yirmi beşte Tazmanya'da Kara Savaş sırasında Claire Carroll kocası Aiden ve küçük kızlarıyla birlikte yaşamaktadır. Kıza güzel sesi nedeniyle Bülbül lakabı takılmıştır. Askeri yetkililerin şehre geldiği gün Claire askerlerin önünde şarkı söylemiştir. Daha önce mahkum edilen Claire, şimdi uzun zamandır beklediği özgürlüğünü sağlayacak belgeleri almayı ummaktadır. Konuşmadan sonra Teğmen Hawkins kızı sohbete davet eder ve onun için yaptığı şeylere karşılık minnettarlık duymasının iyi olacağını ima eder. Reddedilince kızı zorla götürür. Eve dönen kız olanları kocasından saklamak için her yolu dener. Serbest bırakma belgelerinin hala imzalanmadığını öğrenen Aiden, Hawkins'e bizzat gidecektir. Sabah olduğunda kız kocası ve Teğmen konuşmaya giderken nefesini tutarak onları izler. Birkaç dakika sonra adam işe dönerek karısına hiçbir şeyin işe yaramadığını belirtir. Akşam alkolün etkisiyle Aiden bir tavernada Hawkins'e saldırır. Başkomutan Goodwin aralarındaki itiş kakışa tanık olur. Teğmen'i ofisine çağırır ve olanlardan dolayı onu azarlar. Goodwin, Hawkins'e yüzbaşı rütbesi için tavsiye vermeyeceğini söyler. Konuşmanın ardından öfkeli Teğmen Carroll ailesini ziyaret etmek üzeredir çünkü ona göre başarısızlığının nedeni onlardır. Yanına Çavuş Russ ve Teğmen Jago'yu alan Teğmen, genç ailenin evine girer. Hawkins, Aiden'a maksimum acı çektirmek için gözlerinin önünde Claire'ı ele geçirir. Ardından adamı öldürür ve Russ'a kızı kullanmasını teklif eder. Çocuğun acı dolu çığlığına dayanamayan Jaga kafasını kapıya çarparak öldürür. Ciddi suçlar işlediklerini anlayan Teğmen, Jaga Claire'dan kurtulmasını emreder. Ateş edecek gücü kendinde bulamayan asker silahın arkasıyla kıza vurur. Zavallı Claire uyandığında kocasının ve kızının cesetlerine dehşetle bakar. Kederli kadın komutanın ofisine gider ve orada hor görülür çünkü askerlerin masum insanları öldürdüğü gerçeğini kamuoyuna açıklamak işlerine gelmiyordur. Teğmen'in yeni bir pozisyon almak için kuzeye gittiğini öğrenen Claire, arkadaşlarından sevdiklerini gömmelerini ister ve bir dakika bile tereddüt etmeden peşinden yola koyulur. Kaybolmamak için Billy adında bir rehber tutar. Ondan askerlerin de bir rehber tuttuğunu öğrenir ve birlikte izlerini sürmeye devam ederler. Bir mola yerinde askerler olanları tartışır ve Teğmen Jaga endişelerini dile getirir. Yaptıklarından dolayı asılabileceklerinden emindir. Ancak Teğmen Hawkins ona olanlardan Carol'ın ailesinin sorumlu olduğunu söyler. Bu arada Claire ve Billy de geceyi geçirmek için dururlar. Kız gözlerini kapatır kapatmaz çocuğunun ağlama sesini duymaya başlar. Kabuslar bütün gece peşini bırakmaz. Sabah yağmur yağmaya başlar ama yolcular yine de yola devam ederler. Bu arada Çavuş Rose, Ormanda küçük bir kızı olan koyu tenli bir kadın bulur. Adam talihsiz kadını kampına sürükleyerek çocuğundan ayırır. Hawkins kadının arabaya bağlanması ve yola çıkmaya hazırlaması emrini verir. Billy, Claire'ı nehre götürür. Akıntı çok güçlüdür. Ancak diğer tarafa geçmeyi başarırlarsa bu yollarını önemli ölçüde kısaltacaktır. Kız kararlı bir şekilde atı suya doğru yönlendirir. Ancak akıntı onu eğerden düşürür. Billy hayvanı kıyıya getirmeyi ve kendisi çıkmayı başarır. Ancak kız akıntıya kapılır. Claire'ın su akıntısı tarafından sürüklendiğini gören adam yardımına koşar. Biraz dinlendikten sonra tekrar yola koyulurlar. Nehri geçerken bir torba erzak kaybederler. Bu yüzden gördükleri ilk evde durmak zorunda kalırlar. Yiyecek çalıp öfkeli ev sahibinden kaçmak zorunda kalırlar. Gece yatmaya hazırlanırken Claire tanımadığı bir adam görür. Ormanın derinliklerinde güzel bir kız bulduğu için çok mutludur. Eğlenmek için arkadaşlarını çağırmaya başlamıştır bile ama Billy adamı sersemletir ve Claire'la birlikte acilen yola koyulmaya karar verir. Bu arada Hawkins erkeklik ihtiyacını koyu tenli esirle gidermektedir. Onu Rose'a teslim ettikten sonra onlara eşlik eden Eddie adlı çocukla konuşur. Çocuk ailesini kaybetmiştir. Karnını doyurmak ve orduya faydalı olmak için her türlü fırsatı kollamaktadır. Sabah uyuyan Claire, Billy'nin bir mızrak yaptığını görür. Onlara yiyecek bulmak için ava çıkacaktır. Bu sırada Hawkins'in ekibi koyu tenli adamlar tarafından saldırıya uğrar. İşçilerden biri ölür ve Jack yaralanır. Adamlar kadınları için gelmişlerdir ama Teğmen onları gözlerinin önünde öldürür. Temel eşyaları alan askerler ormana doğru kaçar. Yaralı ve korkmuş olan Teğmen ormanda dolaşır. Birilerini görünce yardım ister. Bu kişilerden birinin öldürdüğü bebeğin annesi olduğunu anlayan Jaga koşarak uzaklaşır. Billy'den ata göz kulak olmasını ister ve kaçağın peşinden gider. Onu yakalar ve vurur. Jaga merhamet için yalvarır. Silah tutukluk yapınca Claire kızının katiline yumruklarıyla saldırır. Kavga sırasında adamın elinden bıçağı alıp birkaç kez saplar. Ardından Jaga'nın kafası kanlar içinde kalana kadar silahın kabzasıyla onu vurur. Bunu gören Billy oradan uzaklaşır ancak böylesine vahşi bir cinayetin gerçek nedenlerini öğrendikten sonra ona yolu göstermeyi kabul eder. Kısa süre sonra askerlerin koyu tenli birlikle karşılaştıklarında terk etmek zorunda kaldıkları arabayı bulurlar. Açıklığı inceledikten sonra Billy, Claire'ı uyarmaya çalışır ancak Claire yoluna devam etmekte ısrar eder. Sabah başka bir kabustan uyanan kız, şiddetli göğüs ağrısından müzdariptir. O emziren bir annedir ama sütünün gidebileceği hiçbir yer yoktur. Bilincini kaybedip uçuruma düşen kız, Billy'nin önerdiği ritüeli kabul eder. Adam kızı bir süre dinlenmesi için bırakır ve ava gider. Yolcular birkaç gün sonra ilk kez düzgün bir şekilde yemek yemeyi başarırlar. Ardından Hawkins'in ekibine eşlik eden Charlie onları çıkmaz bir yere götürür. Ordunun kardeşlerine yaptıklarının intikamını almak için bunu bilerek yapmıştır. Teğmen doğru yöne gitmeleri için her şeyi teklif etmeye hazırdır ama adam bunu reddeder. Çavuş Russ hiç tereddüt etmeden onu vurur ve suratına yumruğu yer çünkü onları oradan çıkarabilecek tek kişiyi öldürmüştür. Bir gün sonra Hawkins Russ'la açıkça alay eder. Silahı çocuk Eddie'ye verir ve onu çavuş olarak atar. Sadece dört kişi kalmışlardır.
Erzakları tükenmektedir ve hala şehrin ne tarafta olduğunu bilmemektedirler. Bu arada Billy ve Claire, Charlie'nin cesedini bulurlar. Onu geleneklere göre gömerler ve peşinden giderler. Billy, askerler amcasını öldürdüğü için intikam almak istemektedir. Hedeflerine çok çabuk ulaşırlar. Hawkins Claire'ı görür ve önce ateş etmeyi başarır. Yaralı kız kaçar. Billy ona yetişir ve saklanmayı teklif eder. Atına yönelir ve Hawkins ekibiyle yüz yüze gelir. Askerler adamı döver ve şehre giden yolu göstermeye zorlarlar. Yol boyunca Billy görünüşte kuşları çağıran yüksek sesler çıkarır. Aslında Claire'ın kaybolmaması için ona işaret vermektedir. Teğmen kızı fark eder ve ona doğru birkaç el ateş eder. Claire bütün gece karanlık ormanda dolaşır. O korkunç geceden kalan sesler sürekli kafasının içinde yankılanır. Sabah Claire, Billy'nin bahsettiği kara tavuğu fark eder ve onun peşinden gider. Yolda giderken evli bir çiftle karşılaşırlar. Kıza şehre giden ana yolda olduğunu açıklarlar. Yoldan geçen bir araba durur ve arabada oturan onurlu hanımefendi arabacıya zavallı kızı almasını söyler. Bir noktada kız Billy'nin ormandan koşarak çıktığını fark eder. Claire arabadan atlar ve ona doğru koşar. Billy'nin gözlerindeki ifadeden Claire, Hawkins'in ekibinin işinin bittiğini anlar. Birlikte yola koyulurlar ve kenar mahallede bir ev görünce içeri girerler. Ölü ev sahipleri yatakta yatmaktadır. Başka seçenekleri olmayan kahramanlar buradan yiyecek ve temiz giysi stoklarlar. Yol üzerinde siyahlara liderlik eden bir grup adam görürler ve Claire hemen Billy'ye silah doğrultarak onu cezaya götürüyormuş gibi yapar. Birkaç mil sonra yanlarından içinde yaşlı bir çiftin bulunduğu bir at arabası geçer. Gezginleri temizlenip dinlenebilmeleri için evlerine davet ederler. Akşam yemeğinde yaşlı adam sadece Claire'ı değil, Billy'yi de masaya davet eder ve kız bu durumdan son derece mutlu olur. Beklenmedik bir şekilde genç adam gözyaşlarına boğulur. Sabah Harry çifti kasabaya götürür. Orada Hawkins'le yüz yüze gelirler. Bir subayı öldürmeye çalışan bir hırsızı yakaladığını duyurması için Russ'ı bir polis memuruna gönderir. Öfkeli kız Billy'ye saklandığı yere dönmesini söylerken kendisi de Hawkins'i tavernaya kadar takip eder. Claire subayların önünde olan biten her şeyi anlatır. Hawkins kendini yeni yönetime karşı haklı çıkarmaya çalışır ve kızı susturmak için yüzüne vurur. Buna karşılık kız gözlerinin içine bakarak şarkı söylemeye başlar ve ardından sessizce oradan ayrılır. Billy onu bir ata bindirir ve kasabanın dışına doğru yarışırlar. Gece Claire uyanır ve şehre gider. Billy'nin Hawkins'in odasına girdiğini ve onu bir mızrakla bıçakladığını görür. Gürültüye koşan Russ adama ateş eder. Ancak Billy onunla da başa çıkacak gücü bulur. Gecenin geri kalanında çift nehir kıyısına gider. Ayini tamamlayan Billy kumların üzerine oturur ve son şafağını karşılar. Claire doğan güneşe bakarken şarkı söylemeye başlar. Yapabileceği tek şey budur. Çünkü hayatını mahveden herkes cezalandırılmıştır ve ona ne olacağının artık bir önemi yoktur.